Pilavının hiç tadı yok.
İlla pilavın tadı olmadığını sokuşturacağız. Salatayı söylüyorum gene ekstra ama diyor bunun tadı yok.
Bak senin pilavın lapaydı, inan ki yine ben de öyle
Huyun
Evet, tane tane
demedim.
batsın ne yapayım
yaptım yani.
Tadı iyi dedim.
alın.
Gülbeyaz Hanım.
Huyun kurusun ne yapayım?
Bak pilavın <clears throat> inan ki hepsi
Salata nasıl?
E ben ne diyorum bacım,
Salata güzel ama pilavın hiç tadı yok.
hepsi lapa lapa dedi.
bununla bu güzel, bunun tadı yok diyor.
Ben yine lapa demedim. Dedim ki iyi dedim.
Yani tane tane olabilir.
Gerçekten.
E yani üçünü de beğenmek zorunda değilim.
Tuzu size kalmış bir şey.
İyi değilse iyi değil demek
Ha yani tamam.
Tabii damak
zorundayım yani Serengül Hanım.
Tadı şey daha
zevkinize kalmış yani.
Kısıtlama da yok bugün herhalde son gün diye.
sadece de ki tuzu az olmuş. Haksızlık deme. De ki sadece tuz tuzu az olmuş.
Haksızlık değil, niye haksızlık? Al kızım.
Sen niye
Alayım.
Doğruya doğru.
veriyorsun? Ekliyor da.
Ver madem niyetine girdin ver. E, ver istersen. Ümmü Hanım'ı da dinleyelim.
Evet, pilavını ben de
Evet.
Onun hiç sesi yok.
beğenmedim. Onun da taz, evet tuzu yok.
Sen de pilavı beğenmedin.
Hı.
E, artı e, biraz yağsız olmuş. Böreğini beğendim. Salatasının da bana hiçbir ekşisi falan yok yani.
Yok.
Limonu.
Çok fazla ekşi kullanmadım aslında.
Sosu az olmuş. Ben de aynı şeyi söyleyebilirim.
Evet, az ol. Ya
Önce gelenlere de nar ekşisi fazla
Ümmü Hanım'a katılıyorum.
Ya evet, kayınvalidem öyle
fazla dedi.
işte
dedi. Sosunu az.
Onlar da öyle dedi.
Ne
Fazla fazla.
Ben bol limonlu sev.
dedi?
Ve
Sosunu az yaptı. Ben çok limonlu yerim.
Ha, gene bir kayınvalide hatası. Kaç gündür bitmedi. Şu gelinlerinize yaptığınızı kimse yapmıyor
Hayır hayır. Şimdi
Sosunu az koy dedi.
valla.
Ben de az
gelen
Ben,
koydum.
salatalar
En fazla sizin zararınız dokunuyor.
Biraz evet sizin damağınıza göre yapmak
benden başladı.
Sosu
vallahi
biraz öyle oluyor.
istedim.
eksik.
yemekleri beğendik
Bak.
Hı hı.
mesela. Ana yemeği beğendim, bunu beğendim.
Ana yemeğin güzel.
Hani az limonlu sevdiğinizi öğrendim.
Ama çok basit yemekler
Ondan öyle yaptım.
Basit mi?
yapmışsın yani. Çok
Daha ne
basit olur mu ya?
basit.
olsun yani
Ağır
Ne basit?
sebzeli, gayet
diye bir şey yok, hayır.
Üç katlı.
garnitürlü. Siz güveç yapmışsınız
Öyle saatlerce
Yok yok.
hanımefendi. Eti koymuşsunuz.
düdüklüyle lahır lahır kaynayacak bir ağır yemek yok.
Çok basit.
Bir saniye ne
Evet, yok.
Hayır, hayır, hayır.
olacak? Lak.
Düdüklünün içine koyup da lahır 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 lahır
Siz ne yapmışsınız
Lakır lakır.
kaynayacak.
Lahur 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 kaynamadı mı bunlar?
acaba ana yemekte?
Lakır lakır senin neyin kaynamıştı ki?
Senden, sizde ne vardı?
Senin de etin, senin etin de şey.
Ben nohudu gitmiş markette almışlar.
Ha?
Çatır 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 nohut şeyi nohudu ben
Nohudun olmamıştı. Doğru söyle.
Düdüklüye,
düdüklüye koydum haşladım.
Ben de içinin etini
Gerçekten nohudun olmamıştı.
düdüklüye koymuşsunuz, haşlanmış, pişmiş.
Allah'ım
Ben burada hepsiyle
Vallahi nohudun olmamıştı.
ekşisi yok dedi Zuhal
ayrı uğraştım.
Yok yok.
Hanım diyene de demediniz.
Nohudun olmamıştı. Ben nohudunu
Sebzelerin hepsini ayrı
Bak ne diyor?
beğendim.
doğradım.
Almışsınız haşlamışsınız diyor da.
Evet, ben sebzelerin hepsini
Neyi
Sadece.
ayrı doğradım, ayrı haşladım, baharatlandırdım.
almış haşlamışık? Neyi aldık haşladık canım?
Nohutu düdüklüye koymuş, haşlamışsınız.
Nohut tarlada çıktığı gibi geldi haşladık. Düdüklüyle bir saatte haşladık.
Bu kadar. Başka bir şey yok. Ocak fokurdatmış.
Tarladan haşlanmış mı gelecek?
Siz fokurdatmadınız.
Tarladan çıktığı geldiği gibi.
Yani.
Hayır haşlanmış nohudu almadık yani markette.
Herhalde öyle. Ha yani tamam konserve almadınız.
Hayır, haşlanmış demiyorum. Püresini ayrı haşlıyorum, sebzelerimi ayrı.
Ama ver tabağı da rahatla. İki saattir kaldırıp kaldırıp indiriyor. Ver.
Alacak zannediyorum.
Al canım, al, afiyet olsun.
Sohbet ediliyor ya.
Afiyet olsun.
Hadi ver.
Salatanızı alıyorum.
Ver tamam. Al canım, eline sağlık.
Afiyet.
Aynı vallahi e, Ümmü Hanım da bugün çok örtüşüyor eleştirilerimiz. Ben de aynılarını söylüyorum.
Al canım eline sağlık.
Pilav konusunda evet maalesef pişmesi güzel,
Biraz.
Hı?
tuzu eksik, birazcık daha yağ
Aynen.
Tuz herhalde bugün biraz
kaldırırdı.
Biraz
şey.
Evet tuz sorun.
olmuş. Evet.
Yemeğini ben de beğendim, çok beğendim. Hatta neredeyse bitirdim.
Yemeği güzelmiş.
Çok güzel olmuş yemeğin.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Salatanın da sosu eksik. Tüm söyleyeceklerim bunlar.
Tamamdır. Teşekkürler.
Aslında pilavı güzel pişirmiş.
Salatayı ben yani pişmesi güzel de biraz tatsız, evet.
Biraz daha yağ ve tuz istermiş.
Biraz tatsız.
Evet, evet sen de söylüyorsun aynı şeyi zaten.
Doğru. Biraz tuzsuz olmuş.
Bravo bak kayınvalidesi de olmayanları söylüyor.
Ben yalan atmam şimdi kıvamı mıvamı yani pişmesi iyi, sadece tuzu eksik. Tuzu yok.
Evet. Bir de biraz soğuk geldi bana pilav.
Aynen.
Ee, yemek sıcaktı, iyiydi. Pilav biraz soğuk geldi.
Desin.
Yemeklerim güzel ama bugün yemeklerimi tuzsuz buldular nedense. Biraz tuzsuz olmuş, öyle dediler.
Ne yapmış? Zaten e, patatesi ona da bölmüş koymuş, kıymayı ona da bölmüş koymuş. Ben ona mı oy vereyim, ona mı yani? Allah için dünenki yemek bundan iyiydi yani.
Çoban böre- böreğinin tadı tuzu güzeldi. Ama yanına koyduğu e, meyhane pilavının hiç tadı yoktu. Tadı tuzu hiç yoktu. Yenecek gibi değildi. Sen niye sessiz duruyorsun Ümmü Hanım?
Ama sanki her gün çok konuştu da bugün sessiz.
Yani ben
Artık bugün ayrılacak ne var ne yok konuş iyice.
beş gündür zaten susuyorum. Bugün de susuyorum ben. Saygı dışınız, ben saygımı bozmayayım. Yani.
E, hepimizden üskey aldığı için güzel suyu yani.
Ha aldı güzel puanları, susuyor diyorsun.
Hep onun hakkı yiyilmedi ama bizim hakkımız yiyildi. Benim gelinimin hakkını yediler.
Ya ben sana vereceğim bugün o yedi puanı, zaten bendeki puanları sana vereceğim Gönül abla.
<laughs> İş bitince eve götür.
Olsun, ben hakkı edersem sen kazanırım.
Ben sana altı, ben sana üç mü verdim de sen bana sürekli aynı lafı konuşuyorsun.
Ben
Beş gündür, dört gündür aynı lafı konuşuyorsun.
aynı ya konuşarım. Ben senin için de burada herkes için konuşuyorum.
Ama o sana altı verdi.
Ama yeter, altı verdim ben sana.
Altı senin için konuşmuyorum. Bak puanları verecek diyorlar, vermedik diyorlar.
E kim için konuşuyorsun?
Benim puanımı vermediler. Aynı benim hak,
Gönül Hanım sana bir şey değil
Keşke bana da üç
gelinimin hakkını yediler.
mi Gönül Hanım?
verseydiniz.
O gün altı verdi, sen şu ikiye konuş.
Efendim. E, konuşuyor, ben ona konuşmuyorum yani diyorum.
Dün yediği patlattılar, maksatları neydi?
Hayır hayır şey diyor, dün yüksek puan aldı ya geline.
Ben ne dedim?
E gösterseydiniz siz de bu, siz ikiniz de bunları
Bak diyorum ki puanı güzel aldığı için diyorum sükut duruyor.
He.
deseydiniz ki vermeyin o yedi, üçü verin deseydiniz.
Ben niye diyeyim canım,
Öyle bir şey olabilir mi canım abi?
Kime nasıl diyek biz, nasıl diyek?
herkes kendi şeyine şey yapıyor.
E baksana yedi puan var.
Niye diyeyim?
Kimin haddine düşmüş ki ona diyeyim ki
İyi de bir şey
Evet,
E sen öyle
verme.
kimin?
söyleyeceğim.
diyorsun, yüksek vermişsiniz de hani.
E kadıncağız ne yapsın, hanımefendiler öyle layık görmüşler. Yapacak bir şey yok yani.
E şimdi ben ne yapayım şimdi? Yüksek puan aldın, susuyorsun. Asla alakası yok.